Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Plants vs Zombies'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Plants vs Zombies 2'ye. Bu gelmiş arkadaşlar. Harvest Fas. Dur lan. Harvest Festival. Bunu bir oynayalım ya. Ben bunu oynamak istiyorum. Bu gelmiş. Bu yeni mi geldi? Yeni gelmiş galiba. Aha, koca beyni geldi. Neden ki maceraya daha devam etmiyoruz? Başka bir videoda devam ederiz. Tamam. Neden ki iyi ki internetimi açtım. Bunu alabilirim istersem. Bunu alayım, en sevdiğim bitki. Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Başka ne alsam bunu alayım. Başlasın. Tamam.
Evet. Hadi bakalım. Hadi. Sen şunu bir ye.
Hadi bakalım. Hızlı gidiyoruz. Gerçekten hızlı gidiyoruz. Bak, zombiyi mantara dönüştürdü. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne ara bitti ya? Bunu hızlandırdığım için çok çabuk bitti. Sen şunu bir ye. Ben bu devi nasıl durduracağım? Lan dev öl öl. Ha, öldü be. Öldü namussuz. Aa, üzümü verdi lan. Bu üzüm sanırım. Tamam. Devam edelim. Başka ne alsam? Bunu alabilirim ya. Bunu alayım biraz. Tavuk var arkadaşlar. O tavuğu nasıl durduracağımı biliyorum. Tabii ki de elektrikle.
Bu tavuk salağını durduracağım. Bunu alayım ben. Bunu alacağım. Soğanı. İyi ama cevizler var ama. Bundan da koyacak ne var sanki? Sen şunu bir kır. Bak ilk önce tavuk gelmesin. Bu mantar var ya, tavuğu zor öldürür ha. Ama ilk önce tavuk gelmesin demedim mi ya? Öldür lan, öldür. Tavuğu öldür, tavuğu, tavuğu. Hızlandıralım bir ya. Tamam. Hadi öl. Öldü, tamam. Şunları bir kaldırayım ya. Her taraf güneş. Güneş koyalım. Güneşlerden koyalım. Şu mantarlardan. Hayatımda gördüğüm en iyi bitki bu arkadaşlar. Hadi. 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 Üzümü koymuyor. Ölecek bu salak. Ha, öldü. Tamam, devam edelim. Ben şunu alabilirim yine. Bitki bayağı güzel. Hadi bakalım, devam edelim. Tamam. Tamam, hadi. Güneş ver biraz. Tamam. Sarımsak yiyin ya. Sarımsak, sarımsak. Hatta şöyle yapayım en iyisi.
Namussuzu bir öldür. O gazeteciyi bir öldürsene lan. Gel lan bu. Ha. Ne oluyor lan bu namussuza? Sinirlendi. Yeter la yeter. Ha, baloncukları öldürelim. Hadi. Tamam. Sarımsak koyalım. Tamam. İyiydi. Sarımsağın kafasını yemişler. Tamam. İyi. Güzel. Şunu alalım. Elektrikli bitkiler orada. Farklı güneş bitkileri alabilirim. Herhalde. Bunu yine alayım. Ben bu bitkiyi çok sevdim. Şu an. Şu an ben o bitkiyi çok sevdim. Hadi bakalım başlasın. Hızlan hadi hadi. Sen şunu bir ye. Bunu yiyebilirsin. Aa, tavuk geldi ya. Biz bu tavuğu nasıl durduracağız? Durdururuz biz o tavuğu. Salak tavuk. Dur lan. Tamam. Hadi bakalım. Ha, iyi kazanıyoruz arkadaşlar. Sırtımda kaşınıyor biraz.
Tamamdır, iyi gidiyoruz. Hadi bakalım, dur bakalım. Öldür sen şunları. Aa. Başlıyor. Hadi bakalım, iyi gidiyoruz lan. Ben bu bitkiyi çok sevdim ha, şu mantar bitkisini. Aa, bitmiş galiba. Bitmiş. O zaman ne yapalım, maceraya devam etsek mi? Şunu bir oynayalım. Bakalım. Reklam gösteriyor, manyağa bak. Reklam gösterecek ne var sanki? Tamam. Tamamdır. İyi gidiyoruz. Gerçekten bu oyun iyi oynuyoruz arkadaşlar. Ana lav var lan orada. Renz diyor. Manyaklara bak. Aa, bunun ultisi vardı lan. Heh, geldiler namussuzlar. Ölün bakalım. Ne yapacağız şimdi? Bunlar geldi şimdi. Ne yapacağız? Gel. Korumamız gerekiyor bunları ya. Çiçekleri korumamız gerekiyor. Çiçeklere bastırmasına izin vermemiz gerekiyor zombilere. Oyun gayet güzel ya.
Yemeyin namussuzlar. Yemeyin. Hızlandıralım bir ya. Hadi bakalım. İyi gidiyoruz valla. Hadi öl geber. Öl geber. Ha, öldü be namussuz. Evet. Devam ediyoruz. Hadi. Hadi be, reklam göstermene gerek yok. Bak yanlışlıkla Play Store'a girerim bak. Yanlışlıkla yapmayayım onu. Tamamdır. Dur lan. Bunu seçeyim ya. Seçeyim. Bunu ben seçeyim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz çok fazla hasta değilim. Az hastayım. Ha, yaban mersini var. Reklam izleyerek alalım bu bitkiyi. İlla bunu mu oynayacağım ben ya? İlla ben bunu mu oynayacağım? Hayır oğlum. Bu seriyi yapamayız oğlum. Down right down, pardon. Download diyor. Yani yükle diyor. Yok, yükleyemem lan. Oyunuma devam edeceğim. Hadi be hadi. Tamam. Ya aldık bitki. Robot falan var. Onu durduracak bir şey alayım ben. Bunu alayım. Kiraz alayım. Kiraz kiraz. Kiraz daha güçlü bir bitki.
Aha uyandılar. Bitkiler uyandılar. Yaban mersinler uyanıyorlar. Neyse böyle daha iyi. Zıpla zıpla. Zıplayın beyler. Vay vay vay. Vay. Ne yapacağız biz şimdi? Bunları kovmaz mıyım ya? Bunları bir durdurayım ya. Ne yapacağız şimdi? Çok zombi geliyor ama. Ya bu kaslı zombiyi nasıl durduracağım lan? Durduracak gücüm yok abi. Ha gidiyor be. Bak geri gelmesin bak. Bir ölün biraz ya. Birazcık ölün diye. Ölün ölün. Biraz güçlü olalım. Öl. Öl öl. Bu güçlü bir... Pardon ya. Bu güçlü zombi niye ölmüyor bu kaslı zombi? Ne yaptı bu? Ha, o şeyleri alıyordu lan güneşleri o zombi. Evet. Devam edelim. Oyun gayet güzel ya. Bu tarz oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi developer oyununu oynamamı isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Mesela Slendrina'yı oynayabilirim. O da güzel bir oyun ama ben hayatımda hiç oynamadım şu an. Ama o oyunu oynarım arkadaşlar. Kesinlikle oynarım o oyunu. Tamamdır. Reklam manyağı geldi. Oğlum hadi gider misin reklam?
Hadi bakalım, gitti reklam. Evet. Gayet güzeldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu tarz oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Hangi oyun oynayayım arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi oyunumu dur la. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın bana. Hangi oyunu yazın yorumlara. Ben ve onu oynayayım arkadaşlar ve görüşürüz.